Merhaba, yeni bir aklımdaki kişi videosu ile beraberiz. Bakalım şu an sen bu videoyu izlerken aklındaki kişi sana neler söylemek istiyor? Mevcut durumu nedir? Oradan başlayacağız. Ve ardından gelen konulara göre sorular devam edecek. Gidebildiği yere kadar açacağım. Bakalım şimdi şu an aklındaki o kişinin mevcut durumu, senin dışındaki gündemi nedir? Soralım bakalım. Eğer bu videoyu beğenirsen beğen butonuna dokunursan çok sevinirim ve tabii ki takip ediyorsan bu da süper olur. Bana söylemek istediğin herhangi bir şey varsa aşağıdaki yorumlardan da bana ulaşabilirsin. Çok isteyip de yapamadığı bir konu var. Ya da bir fırsatı kaçırmış gibi görünüyor. Daha doğrusu gerekli ya da istediği desteği, yardım bulamamış gibi görünüyor. Dolayısıyla da şu an birazcık ümitsiz bir halde diyebilirim bir konuyla ilgili. Bu neyle ilgili bir konu olabilir onu da soralım. Çok ay. Biraz kandırılmış ve sanki onun dışında gelişmiş bir olay. İnsanlarla birazcık fazla çatışmaya girmiş olabilir bununla ilgili. Sanki biraz, dur bakayım sonuçta ne çıkacak? Evet, tılsım, tam tahmin ettiğim gibi işle alakalı bir durum olabilir bu. Ya parayla ilgili ya da işle ilgili sonuçta bir konu gibi duruyor. Bununla ilgili birazcık şu an ümitsiz, birazcık kırgın ve bazı şansları değerlendiremez durumda görünüyor. Peki şu an senin olan ilişkisinde bu insan ne durumda onu soralım. Önce kartlarımızı bir karıştıralım tabii. Birini ya da bir şeyi idare etmekten vazgeçmiş. Bu senin dışında bir konu olduğunu tahmin ediyorum. Artık neyse dümdüz bunu söylemek, bunu yaşamak, bunu fark ettirmek istiyor ve yeni bir şeye başlatmak. Yani bu ilişkiyi artık belki daha güzel bir hale taşımak istiyor. Fakat dediğim gibi daha öncesinde ya iki şey arasında kalmış, bir kararsızlık yaşamış ya da birinin gönlünü almak zorunda hissediyormuş kendini ya da ne bileyim işte böyle idare ediyormuş. Fakat artık onu idare etmekten vazgeçmiş görünüyor ve harekete geçmek istiyor gibi duruyor. Dolayısıyla bu ikinizin arasındaki şeyi, durumu, konumu her neyse daha güzel, daha hoş bir hale getirmek için karar almış gibi duruyor. Peki bu idare etmeye çalıştığı şey ya da kişi neymiş bir onu anlayalım bakalım. Nasıl bir konuymuş? Neyle ilgili bir konuymuş?
Ya evet, muhtemelen çok güçlü bir kadından bahsediyoruz. Bir kadın bu hayatındaki belki işte anne olabilir ya da ne bileyim yakınından bir kadın olabilir ama artık yani onu idare etmekten, onun hoşnutsuzluğuyla uğraşmaktan sıkılmış gibi görünüyor. Ve artık onunla uğraşamayacağım dediği bir durum. Peki şu an seninle ilgili ne hissediyor onu da soralım. Seninle ilgili ne hissediyor? Şuradan aradan kart seçelim. Senin bir konuda ona küsmüş olduğunu düşünüyor ya da öyle bir, belki de öyle bir konunuz oldu. Ve onu artık böyle o kadar hani şey ki pişman diyeyim, öyle söyleyeyim. Bir şekilde orayı kapatmak, o konuyu kapatmak ve düzeltme isteğinde ve seni kırdığının çok farkında, senin üzgün olduğunun çok farkında. Bunun için biraz zamana ihtiyacın olduğunu düşünüyor. Peki bunu düzeltmek için neler yapabilir onu soralım. Evet, elinde bir şeyle geldi, bir tılsımla gelen. Karşısında bir takım insanları bile almış olabilir ya da şöyle bir dakika biraz daha açayım. Ya kendisini bir şekilde sana karşı savunma ihtiyacı hissediyor veya karşısına bir takım insanları almış da olabilir. Yani bu durumu çözmek için belki o insanlar yüzünden de bu duruma düşmüş olabilir. Ve şu an bu konuyla ilgili çaba sarf etmesi gerektiğini biliyor. Evet, gayet de güzel. Son kartımıza bakarsak evet, bu çabayı sarf edecek, bununla uğraşacak ve işleri düzeltecek gibi görünüyor. Peki. Senin peki bu ilişkideki yerin nedir? Senin bu ilişkideki yerin, o ne, biraz sert bir <laughs> başlangıç oldu. Sen biraz kızmışsın. Bayağı sanki böyle kafanda bitirmek istiyormuşsun da yapamamış ya da bitsin demişsin belki sözler olarak ama belki kafanda yani hani kalbinle işte mantığın aynı şekilde çalışmıyor gibi olabilir. Ama bir yandan da bir kırgınlığım var. Evet. Ciddi ciddi bir üzüldüğünü tahmin ediyorum. Oho. Çok yorulmuşsun. Neyse o seni yoran konu, bayağı hırpalandığını hissediyorsun ya da öyle düşünüyorsun. Bu seni çok yoran bir ilişki olmuş. Bu ya da bu vakte kadar getirdiğiniz yerde seni birazcık zorlamış. Peki bu konu tam olarak nedir? Yani seni bu kadar zorlayan şey neymiş? Onu gerçek sebebini onu bir öğrenmek istedim ben şimdi.
Hani en son böyle ufacık bir şeyden patlar ama aslında orada bir geri tarafta bir konu vardır, gündem vardır. O iş aslında sonradan başka bir şeyle patlayıverir. Gerçek konu neymiş? Belki sen bile bunun farkında olmayabilirsin. Bazı şeylerde sanki biraz tek başına bırakılmış olabilirsin gibi geldi bana. Yani çok fazla kendinden bir şeyler verdiğini, çok fazla belki karşındakine, evet buradan da kupa ikilisi çıktı. Karşındakine belki çok fazla yani adım attığını, kendinden çok fazla şey verdiğini tahmin ediyorum. Verdiğin sevgiyi, şefkati karşı taraftan görememek belki de seni birazcık yıpratmış, yormuş olabilir. Zaten burada küsüp giden kişiyi gördüğüne göre burada kupa sekizlisi zaten burada hani sırtını dönüp giden, karanlıkta giden birisi. Sen bu ilişkiden kalkıp gitmek aşamasına burada gelmişsin. Yani o kadar çok yalnız bırakılmışsın ki, o kadar çok tek başına kalmışsın ki ve verdiğinin karşılığını bulamayınca bu kadar mücadeleye değer mi deyip bir küskünlük çalıştırıyor gibisin. Peki bu insan sana bir şey söylemek isteseydi şu an ne olurdu bu durumla ilgili? Evet. Bir kere zaten şurada fark ettiysen aynı kafes ve kafesin anahtarı. Sonuçta bu kafesin anahtarı sende diyor. Görünmüyormuş, pardon. Kafesin anahtarı şurada göstereyim. Sende diyor. Yani ben aslında zaten o kafesin içerisindeyim. Sen bir şekilde farkında değilsin ama sen ne diyorsan o oluyor. Yani farkında değilsin diyor. Dolayısıyla zaten seni önemsiyordu, onu da söyleyeyim. Fakat birazcık senden gizlediği, sakladığı konular olabilir. Böyle belki de içinde tuttuğu, sakladığı bu kuyuyla beraber hani içine attığı, söze dökmediği bir takım konular var gibi duruyor. Peki neymiş bu konular, onu soralım. İçinde tuttuğu, sana anlatmadığı o konular neymiş? Yine bir kadın durumu çıktı. Hayatında çok etkisi olan bir kadından bahsediyoruz ya. Yani burada muhtemelen ya ailesinden bir kadın ya da bilmiyorum ama etrafında çok böyle ona sözünü geçirebilen birinden bahsediyoruz. Onu çok yormuş ve aslında bir takım böyle gerekli yerlerde belki ondan destek görmediği için sıkıntı olmuş gibi duruyor.
Bu arada bir pencereyi açtım. Kusura bakma, biraz sıcak. Dediğim gibi bu insandan destek alamamış gibi görünüyor ve o aslında üzerinde bir yük olmuş, öyle görünüyor. Niyeyse bunu açıklamakta da birazcık zorlanıyor. Yani hani belki de senden saklamaya çalıştığı şey neyse işte belki aranızı bulmaya çalışıyor. Öyle bir durum var. Ya da en azından gerçekten ya şu an tabii ki farklı farklı senaryolar olabilir ama hayatında etkin olan bir kadın var. Ve o birazcık işi zora sokmuş. İlişkinizi karıştıran kişi belki de şu an daha rahat olabilecekken işi birazcık zorlaştıran kişi o kadın olmuş olabilir. Peki bu kadın daha fazla ne kadar ne etki edebilir, ne olabilir onu soracağım. Ya da etki etmeye devam edecek mi? Yok, etkisi azalıyor. Şöyle söyleyeyim, artık evet hareket etmeye karar verdi. Tamam yani hani şimdiye kadar bir şey demiyordum, ses etmiyordum ama artık zaten bir tılsım kralı olmaya karar vermiş karşındaki insan ve harekete geçmeye de karar vermiş görünüyor. Dolayısıyla çok bir etkisi kalmayacak gibi duruyor bu diğer kadının. Peki bunu nasıl başaracak? Ne olacak da bu durum düzelecek? Ya da en azından sizin açınızdan daha rahata erecek, onu soralım. Nasıl bu işi daha rahata erdirecek? Evet, kesinlikle bir kral enerjisi çalıştırması gerekiyor bu insanın. Problem çözen kişi anlamında söylüyorum. Bu tabii ki cinsiyetten bağımsız alabilirsin. Ama sonuçta o problemi kılıç ası da çıktı. Sonuçta bu problemi çözmeye niyetlenmesi, niyet etmesi, harekete geçmesi ve bir kral enerjisiyle problem çözen insan, kılıç kralı enerjisiyle çalışması gerekiyor. Peki yakın gelecek için sizin ilişkinizle ilgili ne olabilir onu da soralım. Bakalım yakın gelecekte ilişkinizle ilgili ne olabilir? Güzel bir şeye dönüşen bir durum var. Mevcut durumun değişmesi, dönüşmesi ve bazı adalet konularının çözülmesi. Artık neyse o bilmiyorum, adil olmayan durum neyse hayatınızdaki o adil durumun tamamlanması. Belki bir mahkemenin sonuçlanması da olabilir bu durum. Belki bir tartışmanın çözülmesi, sonuçlanması da olabilir bu durum. Fakat mevcut durumun daha iyiye evrilmesiyle ilgili bir durum var.
O zaman peki senin bununla ilgili yapman gereken herhangi bir şey var mı? Sen bu konuyla ilgili ne yapmalısın onu soralım. Şöyle biraz daha kartları karıştırdıktan sonra bakalım sen bu konuyla ilgili ne yapmalısın? Öncelikle inat etme. Bir takım böyle sarıldığın sebeplerden vazgeç ve inat etme. Olabileceğine inan, güven, şans ver ve daha olumlu bak. Aynen dediğim gibi bir şans daha ver. Çözümün olabileceğine dair bir şans her zaman vardır. İkisi de değnek şeklinde çıktı. Değnek şövalyesi, değnek kralı. Bunun olacağını bil ve ona göre hareket et diyor. Dediğim gibi bazı inatlarından da bazı sarıldığın sebeplerinden de vazgeçmen gerekiyor diyor kartlar. Evet, zannedersem açılımın sonuna geldik. Eğer aklına başka sorular varsa, başka sorular geliyorsa ya da şöyle şöyle sorular sormanı istiyorum dediğim bir şey varsa bana yorumlardan ulaşırsan çok sevinirim. Kendine çok iyi bak. Sevgiler.